Herkese selam arkadaşlar. MCL oynuyorum. 4 tane tanımadığım kişiyle beraberim. Yusuf dışarıdaymış, o yüzden MCL gelemedi. Tek başımayım. Bakalım neler yapabileceğiz. 4 tane tanımadığım insanla. Bir de çok geç girdim. <clears throat> Bakalım. 10 dakika kalmış bitmesine MCL'in. Yani girişin kapanmasına. İyi, rakip buldu yine. Birazcık uzun sürdü ama. Çünkü başta gelince daha hızlı buluyor. Şimdi şuralara atlayayım. Bakalım şimdi ben bir orta koridor oynamak istiyorum ama bana nasıl alacaklar? Aynen, büyük ihtimal orta koridora gidebileceğim.
Uzun zamandır bekliyordum.
Şöyle. Abi salmayacak ya. Neyse tamam. Ne kalırsa oynarız artık. Yapacak bir şey yok. Neyse yazmayacağım. Ne kalırsa oynarız artık.
Gezegenler arasında
<clears throat> Şimdi hayır ne kajası? Glue açık. Kaja atmayın, attırmayın arkadaşlar. Kaja kadar saçma bir ban yok. TR 23'müş bir de. Beyler rica ediyorum anlaşın. Tamam ya. Yapacak bir şey yok. 2790 büyücüsü var. Benim büyücü maçım yok. Sıkıntı orada ya. Büyücü maçı klasikte mi atacağım illa ya? Maçım yok diye kimse salmıyor. Yeter artık. Bakalım ne alacaklar. Feni. İlk pikten Feni çekersen sana birazcık yol gösteririz. <clears throat> Lennox olabilir Valman'a, güzel gidiyor. Bana savaşçı mı kalacak?
Tüm yolları
Evet, Hylos direkt ulti açtırıyor Valman'a. Şimdi bana büyük ihtimal XP kaldı ama.
Arkadaş olmak istemez misin?
Kadita mı? Kadita var bende de almayalım. Nana ve Odette mi? Biz bu maçı alırız bence. Şöyle benim badangım da var. Ne alaka Kadita mı alınır derken. Kadita şey yapar, iyi iş yapar. Neyse. Feni bende de var kanka. Var mı maçın senin? Bilmiyorum. Hiç göstermiyor suikastçı. <sighs> Nişancı alacak mısın acaba?
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Şimdi karşı ne almadı? Ormancı yasakladım. Hayabusa at. Tamam, artist olur, güzel.
3000 dünya içinde bana denk tek düşman yok.
Ya ben orman gitmek istemiyorum. Ben XP gideceğim.
Emriniz nedir?
Yok ya, Leomord istemiyorum. Badang'ı da siz sevmezsiniz. Chou oynayabilirim ya. Veya XP'ye başka ne oynanır? Edith oynayabiliriz. XP koridoru, XP koridoru. Kaja da var. Neyse hadi biz Edith oynayalım.
Ben İlkel Yıldırım Rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
<clears throat> Hem de İlham'la Edith oynayacağım. Tankım da düşük ya. Ama yapacak bir şey yok. Buraları geçelim. Bakalım neler olacak. Edith öyle çok oynadığım bir kahraman değil. Çünkü XP karakterlerini sevmiyorum. Çok sıkıcılar XP karakterleri ya. Böyle minyon itiyorsun, adamla dürtüşüyorsun. Çok da beceremiyorum zaten XP karakterlerini. Bakalım neler yapacağız. Hayır, tabii ki de dolaş almayacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<clears throat>
Hepsini ez ve geç.
Hareketten dolaşımı iptal edeceğiz. Şimdi bir karşıya hemen bakalım. Kesinlikle AP. Hemen şu dayanıklı botları çekelim. Orta grafikler güzeldir. Şimdi şuradan hasarları açalım ama hasar açıkmış. HD modunu da açalım hadi.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
Evet, su yaratıkları bence de çok iğrenç kokuyor.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar.
Ben burada ölmem. Şöyle şurayı alalım. Kaçalım. Geliyorum size desteğe. Aldık mı? Biz de tamam.
Geri çekil.
Şimdi tankla beraber oynamadığı için midde birazcık dayak yemiş.
Düşmanlar yaklaşıyor. Parlaklığı etkinleştirin.
Xbox yokken şuraya ittirelim. Kaybettim. Kaybetti. Çok iyi.
Baba, umarım olduğun yerde güvende.
Yapacak bir şey yok. Ormancı gank geldi buraya. Burada düşeceğiz. Ama oyalayabildiğim kadar oyalarım bu arada. Şöyle bir teşekkürlerimi de atacağım. Bir şey yapmışlar mı? Sende kalıyor son vuruş. Oha, bir de son vuruşlarım mı çalıyor? Şöyle bir sessiz sohbeti açık yapalım.
Antik anılara sahibim.
<clears throat> Mid de düştü. Oho, bunlar çok kötü ya. Büyük ihtimal kaybedeceğiz. Johnson'ın mid'le oynaması gerekiyor. Hem ormancı ile geziyor hem de ormancıyı düşürüyor. Şimdi ben cennet tüyüyle başlamak istiyorum. Bunu değil, şunu alalım. Evet, önceden gelmen lazımdı. Oo, güzel vuruyoruz ha.
Var mıdır burada biri?
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem.
Canımız ne kadar? 3500. Zaten Edith çok yavaş vuran bir kahraman. Bence cennet tüyü alınması gerekiyor.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Yani tank değilse. Tankken de bence alınabilir yine. Komutan Logar mı? <laughs>
Evim bulutların gölgesinde.
Ya fena ya. Kaçalım biz buradan. Bizi orada döverler.
Bu çağın ilginç bir modası var.
Miğfer aldılarsa miğfer almak istiyorum bu kahramana.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Oğlum sal lan.
Kefaret vakti!
Boşuna ultimi aldı ya. Oha 40 saniye. Demin 30 diye gördüm ben onu. 39 da herhalde.
Bazen ya hala o küçük kızsam diye düşünmeden edemiyorum.
Ben 9'u 0 diye gördüm. O kadar da kör olmazsın ben. Tamam, kovalamıyor. Kaplumbağayı da verdik.
Tıpkı babamın da dediği gibi aile her şeydir.
En çok ben kasmışım. Bizim ADC ne yapıyor çok merak ediyorum. Savunmayla başlamış ADC. Çok toplam atıyorsunuz ya. Kısalım birazcık. Ya bir de XP saldılar bana. XP koridorunda taşıyamam. Bizimkiler oynaması gerekiyor oyunu şimdi. Bana orman ya da mid salmak zorundalar.
Arkadaşımı daha fazla yormak istemiyorum.
Bakalım Edith'le de bir şeyler yapmaya çalışacağız tabii. Nana'nın pasifi yok, ona saldırın. Ama ben ondan niye asist almadım? Buna vurabildiğim kadar vurayım da bari. Şöyle geri de attım onu. Hadi. Yani bana geliyorlar. Allah'tan burada şey varmış. Düşman 3'te 3 attı. Gerçekten mi? Mallara denk geldik dediğinde sen çok kötü oynuyorsun bu arada. Hani haberin olsun.
Jav çok vuruyor. Ona karşı bir item almam gerekiyor şu anlık. Bence antik zırh ideal. Bir antik zırh alalım. Hepsi büyü hasar vuruyor değil mi? Yok, fiziksel vuruyormuş bunlar. İlk hali fiziksel, ikinci hali büyü. O zaman şey çok saçma, kristal almak. Kristali kim aldı lan buna? Globalden bu ultilere baktım da. Tabi belki bilmediğim bir olayı vardır ama sanmıyorum yani. Çok açılamıyorum şu anda, şey Jav nerede bilmiyorum, tam üstteymiş. Şu an burada tek başına bu. Şöyle çekeceğim kendime doğru. Yok ya, alır aynen. Şu an uğraşmayalım Xbox'la çünkü takım çok kötü. Allah'tan Johnson şey yapmıyor. Büyü kasmıyor. Zaten burada 4 tane AP'yiz. 3 müyüz? Demin şey alıyordu da. Ormana Harley alıyordu. O zaman 4 AP olacaktık. Almamış bak. Ama bizim ormancı başta en kötüsü ki. Güzel. Büyük ihtimal bu altını aldı burada ama. Aynen.
Aile her şeydir.
Şöyle ilhamı da bastık mı? Böyle düşmanı katlederiz. Bu yüzden seviyorum cennet tüyünü. <clears throat> Biliyorum çünkü hasarının çok fazla olduğunu. Bakalım. XP koridorunda bile bir şeyler yapacağız. Kutsal kristali de belki deneyebilirim. Çünkü tanklaşmak istemiyorum full. <clears throat> Vaman bana çok kötü ya. Bu olmaması gerekiyor. Değişmişler.
Evim bulutların da ötesinde.
Beni alsana. 5 saniye diyor, onu bekleyelim. <clears throat> Vaman'ı aslında ultimle keserim ama onun ulti açmaması lazım. Dediğim gibi ben onu keserim çok rahat bir şekilde. <clears throat> İlhamım olsa da olmasa da keserim. Şöyle buraya da vuralım. Ne? Antik zırha basmadım ben, ölümsüzlüğe mi bastım? Yapma be, ölümsüzlük mü? Neyse hadi Java ve Xborg falan var ya, olur. Ama keşke ölümsüzlük almasaydım. Ben antik zırh diye bakıyordum ya. Tamam, bizimkiler de artık toparlamaya başladı biraz. Onu da kes. Güzel. Ben de geliyorum buraya. 10 saniye var ultime.
Vur vur vur. Eyvah, şey geldi. Neyse tam ölümsüzlüğümü al. Oho, ulti attırmıyor ki. Tamam atıyor bir de Allah'ın eşeği. Clint'e bak, kritik bitirmiş daha ilk itemden. Bak ben iki item bitirdim. Clint daha bir item bile bitti. Yani bir itemi anca bitirmiş. Böyle saçma sapan şeyler yapmayın arkadaşlar. Kendi hasarını bitirdi adam. Bak. Karşı sadece 3 tane item bitirdi. 4. iteme çıkmış, başlamış. Çok kötüler ya. İyi, Lord'u aldık, hayret bir şey. Şimdi herkes Lord'a giderken ben şuradan altı açabilir miyim diye düşünüyorum. Sanmıyorum. Jav sadece midde herhalde.
Fazla yormak istemiyorum.
Çok iyi fiskesini aldık. Çünkü Xborg'un fiskesi de önemli bir fiske. Ama bizim de ilhamımız gitti. O kötü oldu. Ya hadi ya lütfen. Nana şeye mi düşüyorsunuz? Nana Gato'da düşmezsiniz. Yani düşmemeniz lazım. İt şuraya çabuk. Alta gideceğim. Xborg da gitmiş. Nox'a bak, minyonu itmeden gidiyor.
Umarım olduğun yerde güvendesindir.
Bu takımla hiçbir şey yapılmaz ya. Bu maçı yenersek şansa kesinlikle ikinci maça geçemeyeceğiz diyeyim. Kanına susamış almış. Sana bir ayaz alınır. Kendini öldürdü bence şu anda Jav. Alınır mı kana susamış? Çok öndesin. Al düzgün bir hasar itemi. Deş hepimize. Yok artık, en çok kasan benim. Böyle bir takım mı var? Çık çabuk çık çabuk çık. Ne yapacağız? İlham. <laughs> Oğlum çok güçlü. Çabuk ayazı versen bana. Çünkü Xborg'ta da şey var, kana susamış var. Alt tarafı itersiniz diye düşünüyorum. Ben üste gidiyorum. Oradaki TF'ye gelemem. Ne ilhamım var ne ulti. 1-7 ADC. Oy oy. Kestin mi? Lancelot oynamaya başladı. Onun başım böyle değildi. Büyü direnci çıkamadım ya. Hep ölümsüzlük yüzünden. Hiçbir işe de yaramadı ölümsüzlük. Satamıyorum ama şu anda. Hemen itelim şuraları. Aşağıda Gatot. Diğeri kim? Xborg One One. Bana gelirlerse yandım.
Bay bay Xbox, sen öl bakalım. Ah be. Neyse. Kule açacağım. Belki Lancelot keser. Çok iyi be. Güzel. Çok iş yaptığımı düşünüyorum bu maçta. Şunların redini alalım. Gatot'a gideceğim ama bir takıma yardım etmem lazım. Yani ne kadar yardım o kadar iyi. Bu takıma. Bizim ne teşekkürleri Lord'u alalım. Çıkıyorum. Gördüler çünkü beni. Oradaki Jav sattı.
Dönüş geldiğinde ben de evime döneceğim.
Tamam hadi. Lord'a girelim. Abi Lord Lord. Şu an bilerek hasar yiyorum.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Abi Lord. Alo Lord. Şu an devam etme nedenim Lancelot var.
Düşmanlar yaklaşıyor.
Fark etmediler ya. Gerçekten iğrençsiniz ya. Orada Lord alacakken gittiniz yaptığınız TF'nize öldünüz. Bu kadar kötü olamazsınız ya.
Tutmak benim tek gayem.
Gerçekten silin bu oyunu. Çünkü MCL girdiyseniz bir amacınız vardır. Bu oyunda amacınız olmasın sizin. Siz gidin klasikte oynayın. Lord aldı düşman. Helal olsun. Ne kadar iğrençsiniz ya. Ya bir de bana konuşuyorlar ya. Çok gerçekten çok komikler. Bu kadar salak olamazsınız ya. Gerçekten hakaret edilecek insanlarsınız. <clears throat> Başka ne çıkmışlar buna?
Sahip.
Parlak zırh. Ne vuruyor karşıdaki büyücüler? Athena alabilirim. Nana için. Bilmiyorum. Başka ne var? Athena var. Van Van için şey de alabiliriz. Aynen yansıma zırhı.
Evim bulutların da ötesinde.
Fiziksel savunmam güzel oldu bayağı. Ama büyü direnci bakımından yetersiziz. Neyse zaten Nana da bir kere vuruyor zaten.
Bazen ya hala o küçük kızsam diye sitem edemiyorum.
Ne diyor la bu?
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem.
Arabayla sövüşüyor olabilirler. Çünkü arabayı susturmuştum ya daha en başta.
Tamam. Vur vur vur. Yalnız Edith gerçekten güzel bir kahraman ya. Baksana yaptığımız işe. Şu takımı bile taşıdıysam Edith bayağı iyi kahraman.
Düşmanlar yaklaşıyor. Paylaş etkinleştirildi.
Aynen Jav kana susamış satmış fark edip sonunda hatasını. Ya Clint'i alıp nereye götürüyorsun? Ölecek şimdi. Arkadaşlar araba oynuyorsanız ADC'leri almamaya çalışın arabaya genel olarak. Hani Beatrix'i alabilirsiniz. Daha çok onları öldürürsünüz yani.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları
Şöyle Van Van'ı keselim diyeceğim. Kesemedik. Şey gitmiş. Diğer ulti formundan çıkmış ölünce. Hiç büyü savunmam yok ya. Alev atışı mı? Kimden yedim onu? Gatot'tan. Hiç büyü savunmam yok. Ona yapacak bir şey yok. Diğerleri kesmeli. Zaten bize Lunox var. Lunox'un bunları eritmesi lazım. Çok kolay bir şekilde. İtemlerinde de bir sıkıntı yok ama bilmiyor herhalde. Baksana sadece bir maç 20 dakika sürdü ya. Bir maç bir maç atacağım. Belki bir günde 3 video atabilirim. Eğer ne kadar ilerlersek işte. Çünkü bir dakikadan sonra yani oyun kapanıyor. Yani şey kapanıyor. Video kapanıyor. Niye bilmiyorum. O yüzden uzun video atmıyorum. Öyle 40 dakikalık falan. Denedim, o yüzden biliyorum.
Kadim güce teslim olun aşağılık yaratıklar.
Belki cumartesileri öyle 3 maç atabiliriz. Yani pazar pardon. Çünkü hani cumartesi ya MCL. Bırakın Lord'u ya, Lancelot yok. Şunu satmış olsun şu hadi. Hayır Lord'a değil, Lord'a vuruyorum. Çok iyi çok iyi çok iyi. Lord'u bozduk ya. Yalnız fena bir hasarım var. Şöyle iyice sattıralım ona. Oh, orayı topladım. Vallahi topladım ya. Gerçekten Edith'i çok iyi kullandık. Edith yerine başka bir kahraman olsa büyük ihtimal bence bu takımı taşıyamazdım. Şöyle üste gideceğim ben. Üst koridoru açmak için. Şuradaki minyonlar bize yeter hadi.
Ya Allah'ım ne kadar körsün ya. Gel şuraya da bitsin. Bak sadece Jav var. Şunu alacağım şimdi, ayakkabıyı satmayalım 2 dakika için. Şöyle hemen vur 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 vur. Valla benim kule hasarım yetmedi. Yapacak bir şey yok bu konuda. Kuleye vurmadılar, orada geri çıktılar ya. Başta Lunox'un yaptığı hataydı zaten. Şuradaki minyonlara vur ki adamlar doğmadan bitirelim oyunu ya. Üf, bu maç bile böyleyse diğer maçları gerçekten kazanamayız. Benim ne yapıp edip midi veya ADC'yi almam lazım bunlardan. Bana kim vurdu? Nana vurmuş. Şafi. Ama bu şeyden sonra galiba. Dur bakayım kim mesaj attı. Hadi be. Doğa rüzgarı varmış. Babamın doğa rüzgarı yok. Ona şu anda saldırmanız lazım. Ultisi vardır ama. Aynen. Bana mı getireceğim ultini? Getir. Ben sizi keserim ki burada. Ama benim desteğe ihtiyacım var. ADC beni destekle. Destekle. Keseriz hadi. Ben niye bu adama güveniyorum ki? Geri çekil gitme. Evet bizim ADC çok kötü. Tutmamız gerekiyor oyunu. Bak geçen sefer Yusuf'la ikiydik. Bir şekilde iki kişi taşıyabiliyorsun. Tek başına gerçekten yapabileceğim bir şey yok ki. Bir de XP karakteriyim yani. Java nasıl ezilebilirsin? Git kemer al be kardeşim. Aldın mı? Almamışsın. Git aldığın şeye bak. Doğa al, aynen doğa al. Hem seni düşürmemiş olsun. Gel şuraya. Redine gel. Benim bir büyü itemimi almam lazım birazcık. Hadi be. Helal olsun. Hadi gidelim Lord'a. Şeyim de olmadan atacağım valla. Hasara ihtiyacımız var çünkü şurada. Çok iyi. Şunu kapatayım. Yürü.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Bak Jav da oradayken hadi şurayı ittirelim ya da Lord'a girelim. Bak Jav döndü. Hadi gel Lord'a. Aslında sadece Jav var.
Ya hayır ya, Lord işte, hadi Lord Lord. Gel şuraya, bitmeyecek. Başta anladım zaten bitmeyeceğini, hadi.
İnsan duyguları güzel.
Ya bir kişiden nereye korkuyorsun, görmüyor musun? Minyon yok. Neyle bitireceksin acaba? Sen mi tanklayacaksın? Dışarıdan hiçbir şey olmaz. Çarp ona. Çarpamıyor ki, nerede o şey. Al, aldım size. Al bunu da ben yerim diyeceğim. Ben yemedim. Of, şey ölmüş yine, orman ölmüş, kaybedeceğiz. Aha, minyonları çok şeyde bak. Abi şuraya gitmeniz lazım. Bak nereye gidiyorsun Clint? Clint, Clint. Üf, bak adamları şurada oyalasan tutamayacaklar. Lord'u da veriyorsun. Siz ne kadar özürlü bir insansınız ya. Öf. Nana çok vurmuş ya. Ben orada Athena almış mıydım bana vurduğunda? Athena çıktığıma rağmen öyle vurduysa fena yani. Lunox Lord'u tutar. İyi, Lord'u tutmuşlar. Siz orayla ilgilenin. Bitti galiba. Tamam. Üstteki minyonları alacaktım ama gerek yok. Geliyorum. Gerek yok zaten arabaya. Hadi. Kestiniz. Kestiniz. Bitir. Var mı orada minyon? Var. Çabuk bitir. Adam kesmeye çalışma. Oh be. Gerçekten yani. Şu takımla bu win aldık ya, daha bir şey demiyorum. 16 hasar 20 tanklama, daha fazla bekliyordum aslında.